Seni sadece isminin Yağmur olduğundan ibaret sanıyordum. Yeşilin gri sokaklarında gezinen yalnız bir fırtınanın kadersiz evsizi olarak tanıyordum. Fakat sen her mezarlıklar ülkesinin üzerine çiseli bir rüzgar bırakan bulutsun. Ve bu, tüm geride kalanları silen usta bir insan olayı.
Gölgeler. Ellerimle yazmadığım bir kader. Savaşlar ve ölümler. Hepsi benim. Avuçlarımda geçmişin tozu. Omuzlarımda ait olmadığım bir zamanın hikayesi. Bana borçlusun.
Tepede asılı duran ağacın sarılarak indiğine şahit ol toprağın. Sözüm daha bitmedi. Değişim zamanı geldi. Öncelikle kendinin, sonra hiçbir şeyin.
Göğsümdeki amfizem. Adımın yanına iliştirdikleri günahlar. Zehirli akrebin kum saatindeki yalanları. Daha önce de söyledim. Şimdi her günah kendi cehennemine ait. Ve bundan sonrası Tanrı ile benim aramda.
Ben bir toprak üzerinde yeşeren bir bitkinin kendini ifade etme biçimiyim. Tabii sizler gelip geçenlersiniz. Zaman gibi ve zaman alışkanlıktır. Ve alışkanlık ise körlük. Yani ben zamansızım baylar bayanlar.
Göğsümün ortasındaki hiçlik. Tenime kazıdıklarım ve tenimden kazıdıklarım. Adımın kıyısında boğdum ruhumun en derinini. Ben Yağmur, yedi melekten biri olmayan soyadımın önündeki. Tanrı çekti tüm resimleri. Ya silemediğimi yeniden yazıyorsam?